iki bin yirmi dört L G S sınavı kötü geçenler, daha her şey bitmiş değil. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta sonu L G S sınavı yapıldı ve sürecin ilk etabını tamamladık. Bundan sonra tercih dönemi başlayacak. Başlamadan L G S ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi L G S sınavında bu sene özellikle Türkçe ve biraz da fen dersinde adaylar zorlandı. Ve sınavı kötü geçen bazı arkadaşlar da, buna benim öğrencilerimden de birkaç tanesi dahil, her şey bitmiş gibi üzülüyorlar, kendilerini ve ailelerini harap ediyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Her şey bitmiş değil. Etrafınızdan duyduğunuz sınav çok kolaydı, İşte ben Türkçeyi tam yaptım, feni fulledim, matematiği fulledim gibi söylentilere aldırış etmeyin. Bu sınavda eleyici sorular vardı ve bu sorularda hata yapanlar çok oldu. Hemen baştan söylemek istiyorum. Geçen seneki gibi beş yüz altmış iki tane tam yapan öğrenci bu sene çıkmayacak, sayı azalacak. Sınava kaç kişi katıldı bilmiyoruz. Testlerin yapılabilirliği nasıl gelecek bilmiyoruz vesaire. Her şeyden önemlisi bu sene sınav tüm konuları kapsıyor ve geçen seneki gibi değil. Sınav tüm konuları kapsadığı için özellikle son konular karışık. Soruyu çözerken dikkat gerektirecek konular olduğu için bazı soruları kaçıranlar oldu arkadaşlar. Hemen bir örnek vereyim. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük testinde bir soru tamamen bilgi sorusuydu ve bu konuda bilgi eksikliği olan adaylar bu soruyu kaçırmış oldular arkadaşlar. Evet, sınav çok zor bir sınav değildi. Genel anlamda da çok kolay bir sınavda olmadı. Dün yayınladığım videoda yüzdelik dilimlerle ilgili düşüncelerimi aktardım. Tekrar ediyorum, henüz hiçbir şey belli değil. Onun için şu andan itibaren ne yapıyorsunuz? Tatilin keyfini çıkarıyorsunuz. Kafanızı boşaltıyorsunuz. Tercih dönemine dinamik girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizler bu sınavda elinizden gelenin en iyisini yaptığınızı unutmayın. Lütfen moralinizi bozmayın. Henüz hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Bunu size söylemek istiyorum. Ben tercih döneminde de sizlerle olacağım. Tercihlerde nelere dikkat etmeliyiz ve diğer konuları anlatacağım sizlere. Onun için kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi tekrardan kutluyorum. İnşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.